Selam Dino, selam Dina, nasılsınız?
Uh-huh.
Bugün bizimle birlikte denizi keşfetmek ve renkleri öğrenmek ister misiniz?
Oh.
Harika, o zaman gidelim.
Uh-huh.
Mor,
Woohoo. Huh?
pembe,
Oh.
kırmızı,
Uh-huh.
turuncu,
Uh-huh. Uh-huh.
sarı,
Woohoo.
yeşil,
Oh. Aw.
mavi.
Uh-huh.
Wow arkadaşlar, bugün ne kadar da çok renk öğrendik. Hadi tekrarlayalım.
Woohoo.
Mor, pembe, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam Dino, selam Dina. Nasılsınız? Bugün bizimle atlı karıncaya binip renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika. O zaman hadi gidelim. Dino, neden turuncu kovaya binmiyorsun? Harika Dino, bu kova turuncu renkte. Güzel seçim Dina, senin kovan pembe. Şimdi atlı karıncada dönme zamanı. Dino ve Dina yer değiştirdiler. Şimdi neredeler acaba? Dino burada farklı bir kovanın içinde. Bu kova yeşil renkte. Ve Dina da burada sarı bir kovanın içinde. Bu kova kırmızı Dino, güzel seçim. Bu kova mor. Dino ve Dina şimdi nerede? İşte buradalar. İkisi de aynı kovanın içinde ve kovanın rengi de mavi. Wow arkadaşlar, bugün ne kadar da çok farklı renk öğrendik. Hadi beraber sayalım. Turuncu, pembe, yeşil, sarı, kırmızı, mor, mavi. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba Dino. Bizimle birlikte renkleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Kırmızı, Mavi, turuncu,
Uh-huh.
yeşil,
Woohoo!
sarı,
Uh-huh.
mor,
Uh-huh.
pembe.
Huh?
Harikasın. Bugün bir sürü renk öğrendik. Tekrar etmek ister misin?
Uh-huh.
Kırmızı, mavi, turuncu, yeşil, sarı, mor, pembe. Sonra görüşürüz.
Hey Dina, bu güneşli günün tadını çıkarıyor musunuz? Bugün yeni şeyler öğrenmek ister misiniz?
Woohoo!
Haha, tamam dinozorlar. Dino, Dino tuşuna basarak bugün ne öğreneceğimize bakalım mı?
Güneşli bir gün ve bugün hem yeni şeyler öğreneceğiz hem de oynayacağız. Renkler düğmesi. Ne kadar heyecan verici. Bir sonraki tuşun nerede duracağına bakalım. Resim yapacağız ama nerede olduğunu merak ediyorum. Dina, bu senin evinin resmine benzemiyor mu? Sanırım bu evinizi boyarken renkleri öğreneceğimiz anlamına geliyor Dina. Harika değil mi? Tamam dinozorlar, hadi boya ve fırça alalım ve başlayalım. Vay canına Dina, evinizi boyarken gereken şu harika aletlere bakın. Boya, fırçalar ve hatta silindirler var. Harika, hadi gidelim. Wow Dina, bu ev kesinlikle boyanmalı. Önce bir renk seçmek ister misin Dina? Bunun ne renk olduğunu biliyor musun Dino? Doğru. Dina duvarlar için turuncu boya seçti. Bir sonraki rengi seçmek ister misin Dino? Dina, Dino'nun hangi rengi seçtiğini bize söyler misin? Haha, doğru Dina. Dino çatı için mavi renk boyayı seçti. Şimdi ön kapıyı boyamaya ne dersin? Aa, demek kapıyı pembeye boyamak istiyorsun Dina. Tamam. Şuna bak, artık pembe bir kapım var Dina. Tamam Dino, son hamleyi yap. Ne renk kullanmak istersin? Demek bu sefer seninle aynı renkte bir şey istiyor. Öyle mi Dino? Ve ikiniz de ne renk olduğunu söyler misiniz? Doğru. Dino asılı çiçek sepetlerini sarıya boyadı. İşte Dina, evin tamam. Duvarlar için turuncu, çatı için mavi kullandık. Kapı için pembe ve asma çiçek sepetleri için sarı. Aferin dinozorlar. Renkleri öğrenirken bize yardım ettiğiniz için teşekkürler dinozorlar. Ne kadar eğlenceli bir gün geçirdik. Gelecek sefere görüşürüz.